Oradan başka bir şey yok. Hey ya, çarpılırım.
Siz ne diyorsunuz?
Ya.
Murat Kurum mu diyorsunuz?
Murat Kurum diyorum ama tabii ki Murat Kurum. Ya İmamoğlu diyorlar. İmamoğlu ne yaptı? Ben İstanbul'da yaşıyorum ya yetmiş üçten beri.
Abla yaptı diyor, o yüzden hani
Bilmiyor ki yahut da inadına gidiyor yani. Yapsa bir şeyler amenna başımın üstünde. Kim olursa olsun. Kim çalışırsa başımın üstünde. Kim olursa olsun yani. Yani A parti, B, B parti, B parti neyse önemli değil.
siz bir şey yapmadım.
Önemli olan hizmet vermektir. Bir şey görmedik. Beş yıldır kaybetti İstanbul. Bu kadar.
Yapma ya. Nasıl kaybetti?
Ben öyle diyorum, sen ne diyorsun?
yirmi beş yıldır niye kaybetmeye, nasıl kaybettin de şimdi mi kaybettin?
Ben öyle diyorum, sen ne diyorsun?
He?
Ya ben öyle diyorum, sen ne diyorsun?
Dedi, ben mi?
He.
Geldi buraya her şey güllük gülistanlık oldu İmamoğlu gelince.
Maşallah, maşallah ne?
Tabii maşallah.
Zaten güllük gülistanlık da.
Ha, tarikatlara marikatlara peşkef çektiniz.
Ya bırak, bırak, o, o, o şeylere girme bak, o şeylere girme.
seksen bin tane bankamatik verdiniz. Niye girmeyeceğim kızım?
Evet, hizmet var mı yok mu ona bak.
Bankamatik verdiniz. He?
Hizmet var mı ona, ona bak.
Benim baş, benim ev apartmanda bir bankamatik komşum var. Üç tane de.
Hizmet var mı ona bak.
Neyi?
Evet.
Hürmette var, her şeyde var.
Hizmet de var. Nerede?
Nerede? Dolu bak hizmet.
Göster bana.
He?
Göster bana.
Ya cepleri doldurdu.
Göster.
Amerika'da yüz katlı bina yapırdınız.
Ya göster bana. Şunu yaptı, bunu yaptı.
Hadi, hadi.
He. Yani.
Siz İmamoğlu mu diyorsunuz?
Evet efendim.
Belli zaten.
Peki, teşekkür ederim.
Ha şeyin anladım, Türkiye Cumhuriyeti'nin ne onurunu koydu ne şerefini koydu.
Belli zaten. Ya kardeşim ya bak ben sana bir şey demiyorum.
Siz ne diyorsunuz?
İstediğine verebilirsin ama hizmet önemli. Hizmet. Memleketin.